Oha.
Geldi mi?
Harbi geldi lan.
Ciddi.
Harbiden geldi, ciddiyim lan. Baksana. 5K Robux geldi lan.
5000 Robux'a.
Evet.
Ciddi ciddi çalışıyor yani.
Harbiden çalışıyor kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma üyelik alan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Cemre'sinden tutup Muhammed'ine kadar herkese tüm yüreğimden çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tamamen zorunlu bir şey değil. Alırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bu gördüğünüz çılgın GM, zengin GM ve altın GM özelliklerinden de bu alan arkadaşlarım hepsinden faydalanacak canlarım ciğerlerim. Siz çok tutmadan hadi videomuza geçelim. Bu arada bu gelen destekler size Robux olarak dağıtılacaktır. Bunu da unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Hey sen, hey o. GM Yağız kanalına abone olduysan 1 milyon Robux kazanma hakkına sahipsin. Hemen beklemeden abone ol.
Selam arkadaşlar, ben gm yağız, bu da gm yağız kanal girişi. Öncelikle her videomda herkese sürpriz miktarda Robux vereceğim. Yapmanız gerek, attığım herhangi bir videoya like atıp sonra yorumları gelin. Abi video video değil, efsane ötesi ve güzel Roblox adım. Roblox adınızı yazmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın bakayım be ya. Roblox grubuma katılmayı unutmayın bakayım be ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeni videomuza hoş geldiniz. Ben gm yağız. Bu videomuzda size bedava Robux veren kodu göstereceğim arkadaşlar. Bunu tamamen sansürleyebilirim. Bilmiyorum, size bedava bir şekilde göstereceğim. Ama bunu ben denemeyeceğim bu sefer. Bir arkadaşıma denettireceğim arkadaşlar. Hem şakayla karışık çok güzel bir video olacak canlarım ciğerlerim. Yapmanız gereken gm yağız kanalına abone olup bu videoya like atıp Discord sunucuma gelmek derken bizi şu an şey arıyor. Mert Ali arıyor. Dur bir dakika, ne diyor acaba? Alo.
Ne yapıyorsun kanki?
Kanka iyi ya, ben de video çekiyordum. Burayı keserim büyük ihtimalle. Sen ne yapıyorsun?
Aynı, ben de takılıyorum da şey diyeceğim sana ya.
Heh.
Kanka benim Robux'a ihtiyacım var. Biraz atabilir misin ya?
Kaç Robux istiyorsun?
Gönlünden ne koparsa kanki ya.
Benim gönlümden sen iste 100.000 kopsun, hiç sıkıntı yok. Kanka ben şimdi bir şey diyeceğim. Ben takipçilerime şimdi video çekiyordum.
Ha.
Onlara Robux veren kod vereceğim. Onlara vermeden önce sen bir denesen çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Kanka ben sana pek inanmıyorum ama hadi o kadar bir geçmişimiz var. At bir deneyeyim.
Oğlum ben yalan söylemem. Takipçilerime bak, takipçilerime vermiyorum, ilk sana veriyorum. Sırf sen Robux kazan diye. Ama böyle diyerek <laughs> eyvallah ama kalbimi kırdın ama şimdi ben sana kodu atıyorum, hazır mısın?
Allah Allah razı olsun kardeşim. Hazırım kanka.
Bir dene bakayım, sen deneyince bana şey yaparsın, tamam mı kanka? Ben sesimi kapatıyorum.
Tamam kanki, deniyorum hemen, şey yapacağım sana.
Tamam.
Fotoğraf falan atarım olur.
Evet arkadaşlar, şu an Mert Ali'ye kodu verdim. Size sansürlü arkadaşlar, sırf denesin diye. Eğer Mert Ali de çalışırsa size de paylaşacağım bu kodu. Yapmanız gereken canlarım ciğerlerim, GM kanalına abone olup Discord sunucuma gelip bu videoda like atıp paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere Instagram'dan, ondan sonra YouTube yorumlarından ve Discord sunucumdan, kanalım yorumlarından dediğim gibi benden bedava bir sürü Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken kanalımı paylaşın. Hızlı bir şekilde 50.000 abone olurum. Sizleri çok seviyorum. Bakalım ne zaman deneyecek.
Kanka kodu yapıştırıyorum şimdi.
Hı hı.
Yapıştırdım, enter'a bastım. Yükleniyor, bir dakika. Oha.
Geldi mi?
Harbi geldi lan.
Ciddi.
Harbiden geldi, ciddiyim lan.
Şimdi inanıyor musun? Biz yalan mı söylüyormuşuz?
Oğlum harbi doğruyu söylüyorsun ha.
At bakayım bir. Şimdi bak arkadaşlar, Mert Ali zaten buraya da ne yazmış? Hiç Robux'um yok, Robux atabilir misin yazmış. Gördüğünüz gibi hiç Robux'u varmış.
Dur atıyorum, SS atıyorum.
Ya at bakayım ya.
Atıyorum SS. Al. Baksana.
5000 Robux'a.
5K Robux geldi lan. Evet.
Ciddi ciddi çalışıyor yani.
Harbiden çalışıyor kanka.
Harbi mi? Arkadaşlar ben çalışacağını beklemiyordum ama şu an ben de çok şok oldum. Oha ya. Kanka ne diyorsun? Hiç bekliyor muydun çalışacağını?
Allah kanka hiç beklemiyordum ama şaşırttı beni de gerçekten. Ayrıyetten bir mutlu oldum.
Arkadaşlar ben şu an videoya öyle girmiştim. Mert Ali beni aradı. Burayı kesecektim normalde ama Mert Ali'nin üstünde denedik. Kanka takipçilerime söylemek istediğim bir şey var mı buradan?
Kanka güvensinler sana, bir de abone olup like atsınlar yeter. <laughs>
Evet arkadaşlar, yani bizde asla ama asla yalan olmaz canlarım ciğerlerim. Biz kesinlikle doğru söylüyoruz. YouTube Türkiye'de benden başka bu kodu veren yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mert Ali arkadaşımıza 5000 Robux kazandırdık. Bu 5000 Robux'a ne yapacaksın kanka?
Kıyafet alacağım kanka ya. Biraz fakir kaldık.
İstediğin, hayalinde olan şeyleri de alacaksın bununla birlikte, değil mi?
Tabii ki de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın hayalindeki 5000 Robux'u kanat verdi, belki onu alacak bilmiyorum ama siz de bedava Robux kazanmak istiyorsanız, bu kodları kazanmak istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınızla paylaşın. Ben de size bu kodlardan vereyim. Siz de hayallerinizi gerçekleştirin. İstediğinizi alabilirsiniz canlarım ciğerlerim. Tek yapmanız gereken Discord sunucuma gelip kanalıma abone olup 2 gün sonrayı beklemek. 2 gün sonra bu kod çalışacak mı? Bir daha deneyeceğim. Çalışırsa sizinle paylaşacağım canlarım ciğerlerim. Her neyse, hepinizi çok ama çok seviyorum. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.